Evet, karşı tarafta Bulut Emlak satıyor. Ve Bulut Emlak güzel çalışıyor. Tabii ki diğer emlakçılar da güzel çalışıyor. Evet, Bay Bayan Öz Terzisi. Evet, terziyi de görmüş olduk. Bu civarlarda çok terzi bulunmakta. Karşı taraf 75. Yıl Camisi'ne giden yer. Ayrıyeten Ali Gaffar Okkan Caddesi. Buralar gördüğünüz gibi Aşağı Cağaloğlu Caddesi, Vestel'in olduğu taraf. Oralarda önceden de yürüyüş yapmıştım. Ama büyük aksilik, yani bir aksilik olmaz ise büyük olasılıkla yarın bu civarlarda yürüyüş yaparım diye düşünüyorum. Bakın oradaki binada da yangın merdiveni dışarıdan yapılmış. Burası 32-55. Sokak. Hemen üst taraf, yani o elektrik direğinin olduğu yer 19 Mayıs Bulvarı. O ileride sol tarafta Batur Eczanesi ve Kocadağ Sağlık Merkezi, Sağlık Ocağı bulunmakta. Evet, Atakent evleri bir. Burası da 32-55. Sokak. Daha 19 Mayıs Bulvarı'na kadar olan yer. Evet, gördüğünüz gibi sokak canları, duyarlı insanlar kartondan kutu koymuşlar, su kabı ve mama kabı koymuşlar. Duyarsız insanlara bir şey demiyoruz. Evet, bu civardan görüntüler de bu şekilde.